Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü arızalı ürünümüz Kronik PS150 beyin. Bakın şu şekilde oksijen sensörünü ne kadar kötü. Yani bunun başlı sebeplerinden bir tanesi yakıt hava karışımının kötü olmasından. Bakın oksijen sensörünü temizleyeceğiz güzel bir şekilde. Boğazın içi de epey bir kötü. Beynin yazılımını güncelleyeceğiz. İçindeki problemli yerlerin tamiratını yapıp müşterimize hazır hale getireceğiz. Şimdi söküme geçiyoruz. Arkadaşlar, video çok uzamaması için bir de işler çok yoğun, çekemiyorum. Bu şekil. Zaten detaylı videoları var. PS150 tamiratı olarak beyin tamiratı. Boğazın için elimizden geldiği kadar temiz bir şekilde yaptık gördüğünüz gibi. Oksijen sensörümüzü de güzel bir şekilde temizliğini yaptık, testlerini yaptık. Müşterimize Isparta Yalvaç'a hayırlı olsun. Silikonlamasını yaptık. Bakın şuradan çok hafif sızdı. Zaten bunun ayarı budur. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.